Arkadaşlar, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize bol olsun.
Ha, gelen olmadı ya.
Sizleri Resulullah'ın selamıyla selamlıyorum. Halid bin Velid komutanımızın selamıyla selamlıyorum. Ötleri kopuyor bizden. Jetlerimizin sesi yüreklerini titretiyor. Müsterih olun. Ülkemin ellerde. Şov yapıyoruz orada. Sadece PYD değil, dünyaya şov yapıyoruz. Biz dünyanın en iyi askerleriyiz. Allah-u Teala bizi asker yarattı. Ümmetin başına asker yarattı bizi. Bizler askeriz. Bizler dünya kuruldu kurulalı dünyanın en iyi askerleriyiz. Şu anda da en iyi askeriz. Kıyamete kadar dünyanın en iyi askerleri biziz. Türk askerleri. Bizler asker kalbiz.